Evet, e, en çok yıkımın olduğu yerlerden birisi Hatay demiştik. Hatay'da İskenderun'da e, yıkımın yoğun olduğu yerlerden birisi. E, şimdi İskenderun'a gideceğiz. Depremin dördüncü gününü geride bırakırken e, biraz genel tabloyu görmeye çalışacağız. Arkadaşımız Ahmet Akarsu bizi bekliyor. Ahmet merhaba.
Merhaba Zeliş.
Şimdi siz İskenderun'da neredesiniz şu an?
Ee, Zeliş şu an İskenderun'un e, merkezine çok yakın. E, bir tarafında Cemevi'nin bulunduğu, İskenderun Cemevi'nin bulunduğu, diğer tarafında e, İskenderun Meydanı'nın olduğu bir alandayız. E, şu an Birlik Apartmanı önündeyiz. E, göstermeye çalışalım. Birlik Apartmanı'nda Zeliş e, iyi bir haber verebiliriz. Elbette depremin dördüncü gününde e, biraz önce, yayınımıza başlamadan on beş dakika önce Mehmet isimli e, bir yurttaşımız e, canlı bir şekilde kurtarıldı. Tüm Türkiye'ye moral olsun diyoruz.
Evet, dördüncü günde, evet.
E, elbette bu bir, evet, e, bir mucize, çok sevindirici bir haber oldu. Buradaki bekleyen yurttaşların bekleyişi sürüyor. E, hala içeride, hala içeride e, yakınları olan e, insanlar buradalar. Ee, burada yirminin üzerinde, edinebildiğimiz kadarıyla yirminin üzerinde Birlik Apartmanı'nda e, enkaz altında kalan e, ve e, yurttaşın olduğu bilgisine ulaştık. E, şu an ilk gün e,
Peki ses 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 geliyor mu? Yani kurtarılmayı bekleyen, yaşadığı kesin olanlar var mı Birlik Apartmanı'nda?
şöyle Zeliş, ilk gün Birlik Apartmanı açısından e, İskenderun bölgesine e, hiçbir e, yardım kuruluşu, devletin hiçbir imkanı buraya ulaşmamıştı. İlk gün dört kişiyi yurttaşlar burada kendi el birliğiyle kurtarmışlar. E, üçüncü gün e, yani dün bir e, kadını kurtarmışlar fakat e, e, Mersin'e hastaneye ulaşma aşamasında yaşamını kaybetmiş kurtarılan e, vatandaş. Dördüncü gün biraz önce de e, Mehmet isimli birisi kurtarıldı ama içeride e, henüz dört kişinin olduğu bilgisi var. Ufacık da olsa bir ses, bir tıkırtı, bir haber alındığında e, müdahaleler hızlanmaya çalışıyor. Elbette burada ekipmanlar yetersiz Zeliş. E, bir e, akutun nadir olduğu yerlerden bir tanesi Birlik Apartmanı. E, biraz önce bir köpekle arama e, imkanı doğduğu için biraz önce bir köpekle arama çalışması başlatıldı. Yurttaşlar burada e, aileleriyle e, ateşin başında bekliyorlar. E, canhıraş bir e, müjdeli haber e, daha gelir mi bekleyişi sürüyor. Zeliş, diğer e, bir İskenderun'a dair söyleyeceğimiz şeyler bakımından E, burada
Yani şu önce şunu şunu soralım önce, şunu anlıyoruz. Yani köpekle arama yapıldığında bir vatandaşın ulaşıldı dedin ve çıkarıldığını da söyledin.
evet Zeliş.
E, yani aslında e, ekipman olduğu zaman, e, çalışma olduğu zaman dördüncü günün sonuna gelmemize rağmen hala bir umut, hala kurtarılma umudu var.
Evet, evet Zeliş. Hı hı.
Öyle anlıyoruz.
Evet Zeliş, doğru. Ee, burada e, görece birazcık fazla, çok değil, tamamen bir ekipmandan söz edemiyoruz. Burada zaten e, İskenderun merkezinde bugün gün içinde çokça dolaştık, çokça e, enkaz bölgelerine gittik. Orada enkaz bölgelerinde yurttaşların ilk söylediği şey e, arama kurtarma ekipleri, yetkililer burada değil. Buraya sadece hızla gelen e, Mersin e, Akkuyu nükleer santral işçileri geliyor, inşaat işçileri geliyor ve buradaki gönüllülerle, il dışından gelen gönüllülerle elinde e, çok aslında basit şeylerle arama kurtarma e, işlemlerine, çalışmalarına başlıyorlar.
Hmm.
E, şu an açısından o bölgede e, gittiğimiz bir enkaz önlerinde e, olumlu haberlerden ziyade maalesef üzülerek söylüyoruz, olumsuz haberler aldık.
Evet.
E, çok ciddi anlamda İskenderun'dan e, ölüm haberleri alıyoruz. Özellikle bugün e, İskenderun'da bulunan ve e, e, defin işlemlerinin olması gereken mezarlık bölgesi dolduğu için yeni bir alan açıldı. Bugün bir Evrensel'den muhabir arkadaşımız e, oradan bilgi aktardı. E, elbette İskenderun'da en çok konuşulan şeylerden bir tanesi kefen ihtiyacı var oluyor. Sosyal medyaya yansıyanlar, burada e, konuştuklarımız elbette kefen ihtiyacının olduğunu söyleniyor. E, çünkü e, bilinçsiz ekipman olmadığı için e, bir enkaz önündeydik bugün gün içerisinde.
Evet.
Oradan e, dört akrabasını, dört yakın akrabasını kaybeden bir yurttaşımızın aktardığı bilgi şu şekilde. E, biz ekipman olmadığı için e, burada e, ölülerimizi, yakınlarımızı, cesetleri parçalayarak çıkarmak zorunda kaldık. Üzülerek söylüyorum bunu. E, çünkü e, bir ekipman yok, problemi var. Dördüncü gününe geldik. Biz Türkiye'nin, e, devletin burada hiçbir zaman bu deprem süreci açısından olmadığını ve vatandaş olmadığını hissettik diyerek veryansın ediyor yurttaşlar Zeliş. E, bura açısından da elbette evet, evet.
Evet, peki Ahmet, Ahmet, e, aha, hayatta hayatta kalanlar için nasıl durum? Yani az önce de gördük, vatandaşlar işte battaniyelere sarılmış halde sokakta bekliyorlar. E, gecenin soğuk olduğunu söyledin.
Hı hı, hı hı.
Özellikle geceleri nasıl geçiyor? Çadır ihtiyacı karşılanmış durumda mı?
Zeliş şöyle, bugün İskenderun'un çevresindeki enkaz bölgelerini gezmeye çalıştık olabildiği kadar. Öncelikle e, gözlemlediğimiz şey şu, insanların en büyük ihtiyacı e, konteyner evler, çadır kent yerleşkeleri e, oluyor dediğin gibi. Elbette şu an e, en büyük acil ihtiyaçlardan bir tanesi de e, seyyar lavabo, seyyar tuvalet e, ve su ihtiyacı var. E, çünkü hijyen olmadığı için insan, insanlar ihtiyaçlarını gideremediği için çok zor durumdalar. Çadırlar açısından tablo şu Zeliş, parklarda, açık alanlarda, otopark alanlarında öncelikle yurttaşların gönüllü olarak il dışından gelen vatandaşların e, getirdiği çadırlar peyderpey e, kurulmuş vaziyette. E, Kızılay'ın ve AFAD'ın e, belli bölgelerde çadır kurma işleri dördüncü gününde yeni geldi ama e, yeterli mi? Elbette yetersiz Zeliş. İnsanların gezdiğimiz bölgelerde en çok söylediği şey çadır, kapalı alan, daha güvenilir bölgelerde daha fazla insanın e, korunabileceği çadır kentler, konteyner kentler inşa etmek isteği var. Bunu böyle iletebiliriz.
Evet. Peki gıda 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 meselesi nasıl çözülüyor?
Şu an bizim
Gıda meselesi nasıl çözülüyor?
Zeliş şöyle, e, İskenderun'un merkezinde ve mahallelerinde e, cemevleri üzerinden, belli başlı toplanma merkezleri üzerinden il dışından gelen belediyelerin yolladığı, siyasi partilerin yolladığı, cemevlerinin yolladığı, yurttaşların kendi e, çabalarıyla toparladığı e, malzemeler, yardım araçları e, bir koordinasyon problemi olmasıyla birlikte bölgelere e, geliyor. Bu dediğimiz yedi sekiz bölgeye geliyor. Elbette gidemeyen bölgeler var. Bu bölgelerde e, gönüllü e, il dışından gelen arkadaşlar daha küçük vasıtalarla ulaşılamayan, araçları olmayan bölgelere, mahallelere taşınmaya çalışılıyor. E, elbette yemek ihtiyacı burada şu an doğalgaz problemi var. E, her yerde elektrik yok. Yeni yeni elektrik gelen yerler var. Doğalgaz olmadığı için örneğin cemevine çok yakınız. E, cemevinde yemek pişemiyor. Dışarıdan gelen ürünler, dışarıdan gelen yemekler dağıtılıyor. Hazır konserve e, ürünler dağıtılıyor. Ama e, bir dayanışma içerisinde burada insanlar. Elbette e, yer yer gerginlik oluyor, yer yer e, bu sürecin yönetilememesi haline, yetkililerin burada e, dört bakanını Hatay'a gönderdiği e, biliniyor. E, özellikle Erdoğan da e, Hatay'a geldikten sonra e, bugün gezdiğimiz bölgede e, ne düşünüyorsunuz? E, Cumhurbaşkanı buraya geldi, Hatay'a geldi, bakanlar görevlendirdiğini söylüyor. Biz İskenderun'da devletin hiçbir yetkilisine rastlamadık dedi dört yakınını kaybeden e, bir yurttaş. E, burada devlet yetkililerinin e, maalesef e, Hiçbir çabası yok. İnsanlar gönüllü gelenlerle birlikte buradaki e, İskenderun halkıyla birlikte dayanışmayı birlikte örmeye çalışıyor. Elbette çok sıkıntılar var Zeliş. Hala dördüncü gün olmasına rağmen e, biraz önce bahsettik.
Peki şöyle soralım. Sıkıntılardan biri diğer illerden de bildiğimiz için orada durum nasıl diye soralım.
Hı hı.
E, hastane meselesi nasıl çözülüyor?
Hı hı.
Bir Sahra Hastanesi kuruldu mu? Çünkü İskenderun'da hastane de yıkıldı. Devlet hastanesi de yıkıldı. E, sağlıkçılar oralarda rahat çalışabiliyor mu?
Evet.
Nedir durum?
Zeliş, evet, e, İskenderun'da hastanenin yıkılması ve bu yıkıntının altında birçok sağlık çalışanının, sağlık personel, personelinin, hemşirelerin kaldığı bilgisi var. Ama orada e, etkili bir, henüz etkili bir e, arama kurtarma e, süreci işletilemiyor. E, çünkü o bölgede çok fazla.
Yıkılan hastanenin enkazı hala kaldırılmadı mı?
Hayır, kaldırılmadı Zeliş. Orada e, o bölgede çok fazla e, enkaz durumu var. E, orada sağlıkçıların, enkazın altında birçok sağlıkçının kaldığı söyleniyor. E, hemen yan tarafında, o yıkılan hastanenin yan tarafında bir e, sağlık çadırı var. Gönüllü gelen sağlıkçılar da orada, e, Kızılay'la vesaire gelen e, sağlıkçılar da orada ama çok e, ilk daha basit e, müdahaleleri yapıyorlar diyebiliriz. E, belli başlı kan verme işlerinden tutalım, e, ufak yaralanmalara e, pansuman ve benzeri gibi e, bir süreç işliyor. Sadece şu an e, İskenderun yıkılan hastanenin yan tarafında bir çadır var. Orada çalışan e, sağlıkçılardan söz edebiliriz. Diğer bölgeler açısından durum daha kötü. Olabildiği kadar o bölgelere e, var olan sağlıkçılar e, gönüllü olarak ilçelerden, İskenderun'un İskenderun'a yakın diğer ilçelerden gelip buralarda e, ihtiyaç sahiplerine yardım etmeye çalışıyorlar ilk müdahaleler açısından. Yıkılan hastanenin yakınında Zeliş bir bina görece daha sağlam diyebiliriz. Hastanenin ek binası gibi düşünebiliriz burayı. Ora e, içerisi şöyle kullanılıyor, e, morg olarak kullanılıyor. Battaniyeye sarılı e, cesetler içeri e, hızla e, giriyor ve oradan e, arka taraftan e, defnedilecek yerlere götürülüyor. E, burada eksikliklerin en büyük başında gelen şeylerden bir tanesinin e, sağlıkçıların yetersiz olduğu ve e, yurttaşların ulaşabileceği hastanenin olmayışı e, ciddi bir problem Zeliş.
Evet, beşinci güne girerken e, ihtiyaçlar nedir? Sizin gözlemlediğiniz, vatandaşlardan duyduğunuz ihtiyaçlar nedir? Onları da alalım.
Zeliş şöyle, e, şimdi bu dediğimiz bölgelerde yardım tırları geliyor. Elbette kıyafet, e, çocuklar için kıyafet, kadınlar için, yaşlılar için, insanlar için kıyafet ihtiyacı var. Ama bunun dağıtımı hızla örgütleniyor. E, özellikle battaniye yardımları geliyor, bakliyat yardımları geliyor, birçok alandan su yardımları geliyor ama şu an için özellikle e, gittiğimiz bölgelerde özellikle kadınların e, ihtiyacı e, petler oluyor. E, buna çok e, geliyor, tırlar içerisinde de geliyor ama daha sınırlı sayıda geliyor ve herkese ulaşabilmiş bir pozisyonda değil. Bunun yanı sıra özellikle e, e, seyyar, seyyar lavabo e, ve seyyar konteyner, e, çadır kentlerin kurulması en acil ihtiyaç. Çünkü gündüzleri hava görece sıcak olduğunu söyleyebiliriz ama geceleri e, çok soğuk, çok fazla insan dışarıda kalıyor, ateşin başında kalıyor. Herkes birbiriyle e, bir yardımlaşma içerisinde fakat e, en acil ihtiyaçlardan e, öteki ise burada ziyaret ettiğimiz bazı e, evler oldu. Dört yakınını kaybetmiş, onların defin işleriyle uğraşmış ama e, kronik rahatsızlığı olan hastalar var. O hastaların düzenli kullanması gereken ilaçlar var. O ilaçlara ulaşmada sorun çekiyorlar. E, buna dair bir çalışma e, henüz gözlemlediğimiz kadarıyla çok sürmüyor. Herkes kendi, gönüllüler kendi yanına getirdiği ilaçları olabildiğince dağıtmaya çalışıyor ama kronik rahatsızlığı olanlar, kalp hastalığı olanlar, diğer hastaların e, ilaçlarına erişimi şu an maalesef çok çok sınırlı sayıda. E, çadır, seyyar lavabo, ilaç ve e, bolca su, hem kadınlar için pet, hastalar için yaşlı bezi, hasta bezi özellikle acil ihtiyaçlar arasında diyebiliriz Zeliş.
Peki Ahmet, çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyoruz.
Hepimize.